Arkadaşlar bugün arkadaşımın evindeyim. Onları...
Merhaba, benim adım Yasir.
Arkadaşlar şimdi onunla yeni yüklediğim oyunu oynuyoruz. House Designer Flipper mı neydi? Ona benzer bir şeydi arkadaşlar.
<laughs>
Hatırlayamıyorum. <laughs>
Zaten benim hafızam büyük. Ama beynim küçük.
O ne demek ya? Arkadaşlar biz biraz başlamıştık.
<laughs>
Birkaç görev yaptık. Evde kendi odamızı yaptık. Şimdi banyoya geçtik. Sesli konuşabilirsin. Noob değilsin yani.
Abi ilk defa bir sesin. Bir kişiyle YouTube çekiyorum.
Abi.
İlk defa, ilk defa.
Sence abone olsunlar mı?
Alın.
Peki like atsınlar mı?
Atsınlar.
Peki yorum?
Ya onları bilmiyor. Çok kişi bilmiyor onları ya.
Ben biliyorum lan.
Ya çok kişi bilmiyor.
Neyini bilmiyorsun oğlum?
Ben biliyorum ama çok kişi bilmiyor.
<clears throat>
Mesela bizim sınıftaki Eymen Gökalp bilmiyor.
Peki ey, ey salak emo mu?
Bilenler atsın. Ya Eymen Gökalp, büyük Eymen.
Sarı montlu, gözlüklü.
Hı hı. E, yok.
He, he.
Evet evet.
Onu hiç sevmiyorum. Çok gıcık.
Mavi mi? Mavi olan mı?
Sarı mavi gözlükleri var böyle.
Yok be abi, o çok komik be.
Böyle sen dövemem demiştin.
Abi dövemem.
Neresini dövemezsin be?
İzin vermiyor ki. Oğlum dövemem.
Nasıl izin vermiyor?
Arkadaşım be o benim.
Oğlum çakacağın orta...
Sus. Ana, ana sınıfında tanışmıştık onu.
Çakacağın ağzının ortasına git bitecek abiciğim.
Abi, abi kendini güzel savunuyor değil. Bak. Abi.
Abi beş tane oda var.
Ne yaptım gördün mü? Yaptım.
İğrenç. Sin.
Yaptım sonra.
Oğlum iğrenç geliyor yalnız. Arkadaşlar. Lan!
Aferin.
Boş ver, sal oraya.
Kırmızı. Aferin. Ev sahibi paranı düşürdü.
Sallıyorum. Düşürmez.
Düşürdü.
Düşürmez be.
Düşürdü.
Düşürse ben onun kafasını düşürürüm.
Oyunu silersin.
Abi burası bitti sayılır. Bir dakika bak. İlk odayı bitirmek için şunları yapalım. Arkadaşlar Yasir'le ilk videom. Belki başka zamanlarda yapabilirim.
Okul, okul gene tatil olunca bu sefer size gelirim ben.
Gelirsin bir de orada çekeriz herhalde.
Benim sesim kalın mı geliyor, ince mi?
Bilmiyorum.
Yorumlarda bilenler yorumda belirsin çünkü şunun sesi çok ince çıktı.
Böyle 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 böyle. Saçma.
Bir dakika gidip su içeceğim.
Hadi sen iç bakalım su. Arkadaşlar şimdi biz geç, video açmadan önce bir geçen bir tur oynadık. Öyle bir sinir olduk ki arkadaşlar. Anlatamam. Yok biz ben baktım, yok Yasir baktı. İki saat gıcık olduk. Sonuçta. Yasir geliyor galiba. Lan bir dakika. Alo. Oğlum geldin mi? Alo. İso. Daha yeni mi?
Abi şimdi nereye döküyorum ben?
Oh. Noobluğumuzdan bence.
Burnuma su kaçtı.
Öyle şımarırsan tabii kaçar. Oğlum şu an ben ayaktayım arkadaşlar. O karakter ileri yürürse sağa dönerse sağa dönüyor.
Gel be.
Onun gibi hissediyor şu an.
Lan. Şurada da kir var.
Gördüm. Onu da temizlerim.
Nam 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 nam.
Ah! Lan! Ters dur.
Şimdi balonu kafana atarım.
Dur at.
Ben de oynayacağım.
Acıttım. Delirme Yasir.
Bir de dev balon he.
Delirme, herkes görüyor bak. Duyuyor herkes.
Dev balon bir de he. Bir de o balon, bir şey diyeceğim.
Dev balon. Evet.
Bir de o balon yüz elli kilo taşıyor.
Yuh.
Evet. Ben elli kiloyum. yüz kilo daha yanıma gelirse.
Sen elli kilo musun ya sen otuz kilosun.
Tamam. elli kiloyum.
otuz.
elli.
otuz.
elli.
elli annem. Obez misin sen?
Evet elli.
Değil.
elli.
Tartıl.
Ya bebek sen zaten elli e, kaç kiloydun be?
Beş.
Hayır.
Yedi.
on.
Oha. Saçmalama ya.
Evet ya, saçmalama.
Ya da dokuz ya. Bilemiyorum. Ne hatırlayamıyorum.
Aç, saçmalama bence.
iki kilo doldun sen ya, kes sesini.
Ya o zaman neden bu kadar ağırım? Neden?
Çok yedin çünkü.
Neden benim ya? Evet. Çok yediğim için çok da kiloluyum.
Giyirme lan.
<laughs> yüz kilo.
Oğlum başka kir yok.
Ama diğer odalarda var, daha toplayamadın.
Abi bir bu oda bir başka oda. Onlar ayrı ayrı.
Bak. Dın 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 dın.
Yalnız onlar ayrı ayrı.
Bak gördün mü, şuradan yükselmedi. Tertemiz oldu işte.
Gene özletecek. Sat abi her şey.
Satsak mı be?
Evet.
Sat gitsin. Sat. Sıfır S.
Ev sahibine para...
Aa bak.
Abi.
Aynı anda gördük oğlum. Sat.
İyi bir perdeyi sattık, iyiydi.
Ah be.
Abi parayı azaltacak.
E sen sat dedin oğlum.
Abi bir bari perdeyi sataydın.
Ne?
Bari perdeyi, perdeyi sataydın.
Sattık daha iyi oldu.
Aferin pil on beş.
Boş ver gitsin be.
Ama abi.
Takarız şarja.
Bir de orada baksana. Ne güzel ev.
Son. Bu oda tamamlandı.
Yeah.
Birinci oda tamam. Daha dört oda var oğlum.
Oha.
Dört.
Ya bir oda temiz.
Dört oda var yani toplam. Tüm çöpler tamam. Bir de kirleri toplamak.
Bir tanecik kaldı.
To- Şimdi kirleri temizlememiz gerek.
Doneros.
Bizim işimiz böyle etrafı temizlemek. Etrafı temizleyip para...
Al, al, abla. Benim rüzgar olan şeyi abone atacağım ya atmayacağım.
Azalacak.
Ben gideyim o zaman.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ben de. Tamam. <laughs> Oğlum tablet bırakacaktım gidecektim. Öyle kayıtta kalacaktım.
on saatte duracaktı herkes ben ben beğenmeyecek.
Dislike atacaktılar. Ha şöyle, şöyle yorum yapacaklar.
Ne ne ne.
Abi başı güzel ama sonu ne lan? Böyle hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gidiyorsunuz. on saat öyle bekliyorsunuz.
Ya video izleyek be.
Benim video izlemem yasak.
Mik mik.
Attım. Oh. <laughs> Yapıştıramadım.
Yasin ne yapıyorsun?
Ben de değil.
Acıdı lan. O salaklık oldu.
Benim acımadı. Be benim elim o kadar benim elim o kadar sert ki ben de yapıştırdım ama nedense el acımadı.
Oğlum ben iyi yapıştırdım. Ben çok fena böyle çaldım.
Ben de.
Sumo yarışçılar niye çok çıplak oluyor ya? Arkadaşlar çok gıcık ediyor insanın bu kirler. Abi yirmi dakika olmadan yalnız videoyu kapatırız. sekiz dakika bile olmuş.
Oha ama çok uzun ya.
Az ne? Ne?
Ben
Nereye gidiyorum lan? Dur. Arkadaşlar bir dakika. Ya da geleyim.
babamdan telefon bilgisayar şey alacağım.
Bilgisayar ne lan?
Bilgisayar yok ya oynayak.
Biliyorum. Olsa keşke.
Burada ama gösterir misin?
Göster göster, çok merak ettim.
Burada galiba.
Arkadaşlar bir dakika ben videoyu durdurayım. Zaten anlamazsınız.
Yasir bilgisayarın olduğunu anlatsana, belki takipçiler bundan çok mutlu kalır.
Abi video şey yap. Abi dur lan.
Video açık mı? Abi açık, bir dakika.
Alo.
Abi açık.
Açıkmış.
Arkadaşlar.
Bilgisayar.
Arkadaşlar bana Yasir bilgisayarlarını gösteriyorlar. Kırık.
Kıracağım yemin ederim iyice.
Zaten kırık ki.
İçini açsak.
Aç. Ne?
Oha.
Oha.
Aa, artık hiçbir yere gözükmüyor. Çünkü biz çünkü biz vurmuştuk şöyle şöyle.
Kırdın tabii böyle.
Gördün mü? Dur bir tane daha burada vurmak istedim ama. Yapacağım.
Başar gitsin.
E zaten kırık ya. Atsak gitsin.
Abi bence onun şey cesedini satın.
Artık kafamda durmak istiyorum.
Abi ben de saçmalama. Daha fazla kıracaksın bak.
Zaten öyle yapmak istiyorum.
Abi ben olsam onu şimdiye belki yere atmıştım bizim evde olsa. Belki.
Belki.
Yani abim.
Belki şeyi açak be.
Allah!
Belki içindeki şeyleri açak be.
Arkadaşlar.
Hafıza kartını alak.
Bence de arkadaşlar. Arkadaşlar çok gıcık oldum. Neyse. Arkadaşlar şurayı da temizleyip ben videoyu kapatayım arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar bugün ne lan oyunun ismi?
Bay bay. Bay bay. Yasir.
Yasir bay bay diyor. Bu boşver.
Soyadı, soyadım Şener.
Hadi kaç bakayım.
Dur ışığı açacağım. İçindeki ha göremiyorum ya.
Göremiyorlar.
İçindeki hafızayı alacağım.
Göremiyorlar. Bekle dur. Arkadaşlar görüşürüz.
Yardım eder misin?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.